Her uçuşunda bilgi ağacının tohumları titrer. O ağaç tohum tohum tüm dünyaya saçılır. O tohumlardan dünyaya yayılan şifa ölümsüzlük delilidir. Her gelenekte ve kültürde ölümsüzlükle sembolize edilen anka, bir yanma, bir de küllerinden yeniden doğma ilmiyle öyle bir donanır ki, her inanışta onu kutsal anka kuşu yapan gerçek de işte budur.
Anka sistemi dünyada az sayıda bulunan 3 sistem vardır. Az sayıda bulunan MALE sınıfı dediğimiz orta irtifa uzun dayanımlı insansız hava aracı sistemidir. Bu sistemlerin geliştirilmesi uzun yıllar çok sayıda yüksek nitelikli insan kaynağının bir arada çalıştırılmasını gerektirmektedir. Anka sistemimizde dünyadaki diğer muadilleri gibi işte 2010 yılında ilk uçuşunu yapmış ve daha sonra yapılan sözleşme çerçevesinde tedarik edilmek üzere 2017'li 2018'li yıllarda silahlı kuvvetlerimize teslim edilmek üzere geliştirme süreci devam etmektedir.
17.3 metre kanat açıklığı, 8 metre uzunluk, 30.000 fit uçuş irtifası. Anka her türlü hava koşulunda operasyon yetileriyle öne çıkıyor. Gerçek zamanlı gece ve gündüz görüntülemesi, çoklu hedef takibi gibi üstün özellikleri muharebe ve milli güvenlik koşullarında onu vazgeçilmez kılıyor. Daha onlarca üst düzey teknoloji yetisi Anka'yı hak ettiği Ar-Ge tacıyla buluşturuyor. Karşınızda orta irtifa, uzun havada kalışlı, insansız hava aracı sistemi. Türk Savunma Sanayi gururla sunar. Anka.
Anka şunu yapar, insansız bir biçimde çok uzun süre, 24 saate kadar bu sürelerden bahsediyoruz. Çok yüksek miktarda 200 kiloya kadar faydalı yükü, bu bir kamera olabilir, bir radar olabilir. 30 bin feetlere yaklaşan irtifalarda görev yapar ve bir şekilde görüntü, radar bilgisi gibi bilgileri kesintisiz biçimde toplar. Anka'nın yaptığı şey budur. İnsansız olmasının avantajı da bir şekilde bir kayıp durumunda insan bulunmaması. Ayrıca daha insanlı bir hava aracının içinde sürdürmek için, görevini yapması için gerekli olan sistemlerden arındırarak daha hafif bir sistemle görevinin yapılabilmesi.
İnsan güvenliği adına ortaya konmuş bir savunma dehasının bugüne gelişinde yolları inşa eden ve düzenleyen Ar-Ge oldu.
Peki buraya kadar mı? Bundan sonra yollar nereye gider?
Anka şöyle, tabii ki öncelikle askeri bir sistem olduğu için ilk etapta kendi ülkemizin bunu temin edip kullanıyor olması kritik. İhracat potansiyeli var. Çeşitli ülkelerle de görüşmeler sürmekte. Tabii her savunma ürününde olduğu gibi bu sistemde de bu görüşmeler oldukça zaman alabilmekte, farklı mecralarda seyredebilmekte. Bu ülkenin isimlerini ben şimdi size söyleyemeyeceğim. Fakat ihracat potansiyeli olduğunu söylemeliyim. Her benzer sistemde olduğu gibi görev yeteneklerinin performansının arttırılması, haberleşme ile ilgili, komuta kontrolü ile ilgili sistemlerinin gelişmesi ve daha fazla yetenek kazanması için çabalarımız ve Ar-Ge çalışmalarımız sürüyor. Şimdi genelde üretime vurgu yapıyoruz, yerli üretim gibi ama ülkemiz son dönemlerde artan biçimde yerli araştırma geliştirme çalışmalarının da üzerine gidiyor ve bu mesajı iyi alıyoruz. Biz burada Ankara'da, zaten bu etkinliğin amacı da odur. Ankara'da yoğun bir biçimde Ar-Ge çalışmalarını yürütüyoruz. Havacılık, uzay ve savunma alanında. Türkiye'nin biz Ar-Ge ile bir şekilde geleceğinin kurgulanacağı, artık son dönemde herkesin bilinçli biçimde telaffuz ettiği cari açık ve benzeri konularında bir şekilde Ar-Ge ile kapanacağını, Ar-Ge ile üretilen ürünlerin önce yurt içine, daha sonra ihracatla satışı, burada elde edilen yeteneklerin farklı sektörle yayılmasıyla inovasyon zinciri tamamlanacaktır. Biz buna canı yürekten inanıyoruz.
Türkiye'nin 2023 yılı Ar-Ge harcamalarında hedeflediği 85 milyar Türk liralık harcamada aslan payı özel sektöre düşüyor. Şöyle ki bu tutarın 3'te 2'si özel sektör kasasından bekleniyor. Bu durum özel sektörün yıllık Ar-Ge harcamasının %57 oranına çıkmasını gerektiriyor. Dolayısıyla bugün özel sektörde %18 olan yıllık artışın %22'ye yükselmesi kaçınılmaz bir zorunluluk.